Evet, bugünkü deneyimizde sıvıların basıncı iletme özelliğinden yararlanılarak geliştirilmiş hidrolik fren sistemlerini ve bu sistemlerin nasıl çalıştığını gözlemleyeceğiz. Bu deney için kullanacağımız malzemeler 2 adet şırınga ve bunların arasındaki bağlantıyı sağlayacak lastik boru ve tekerlek yerine kullanabileceğimiz bir kavanoz kapağı. Deneyin yapılışına geçiyoruz. Pascal prensibine göre sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yönde eşit büyüklükte iletirler. Dönen bir tekerlek fren pedalına uygulanan bir kuvvet sonucunda bu şekilde durabilir. Tekrar edelim. Evet, tekerleğimiz hareket halindeyken, evet, şimdi aracımız hareket halinde diye düşünelim. Tekerlerimiz dönüyor. Fren pedalına kuvvet uyguladık. Bunun sonucunda sıvı basıncı aynen ilettiği için tekerleğe sürtünüyor ve tekerlek duruyor.